Toroslar. Mersin'in dört merkez ilçesinden biri olan Toroslar, kent merkezinin kuzeyinde sırtını Toros Dağları'na, yüzünü Akdeniz'e dönmüş yaylaları, doğal dokusu ve tarih kokan yapısıyla keşfedilmesi gereken bir ilçedir. Toroslar, Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir ilçedir ve şehir merkezinin kuzeydoğu bölümünü oluşturur. Güneyinde Akdeniz ilçesi, doğusunda Tarsus, kuzeydoğusunda Çamlıyayla, batısında ise Yenişehir ilçeleri bulunmaktadır. Toroslar 67 mahalleden oluşmaktadır. 2016 verilerine göre nüfusu 291.408 kişi, yüz ölçümü ise 108.000 hektardır. Toroslar'da tarım, hayvancılık, arıcılık önemli bir geçim kaynağıdır. Bahçe tarımında şeftali, erik, kiraz, kivi, narenciye başta olmak üzere geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. Torosların yüksek kesimleri yaz ayları Mersinlere ve yayla turizmine de ev sahipliği yapmaktadır. Mersin ilinin şehirler arası otobüs terminali, Mersin Şehir Hastanesi, Büyükşehir Belediye Mezarlıkları, Şehitlik bu ilçenin sınırlarındadır. Toroslar ilçesinde adına yaraşır tarihi, doğal, kültürel onlarca değerimiz vardır. Tarihi 9000 yıl öncesine kadar uzanan Yumuktepe Höyüğü de işte bu ilçemizdedir. Torosların Akdeniz'e bakan kesimlerinde 1000-2200 rakım aralığında karaçam, sedir, göknar, meşe palamudu, saf ve karışık ormanlar bulunmaktadır. Torosların yüksek kesimlerinde binlerce yıldır göçer yörükler kültürlerini ve yaşam biçimlerini devam ettirmektedirler.
2014 yerel seçimlerinde Mersin'in 13 ilçesinde yaşayan toplam 1 milyon 60 bin seçmen, Mersin Büyükşehir Belediye seçimleri için ilk kez oy kullandı. Seçimin sonucunda halkın büyük bir çoğunluğu Burhanettin Kocamaz'ı Büyükşehir Belediye Başkanı, Mersin'i de Türkiye'nin en ileri kentleri arasına yükseltmeyi hedef olarak seçti.
İnsan ve vatan sevgisi, hizmet ve yaşam kalitesi eşit ve adil dağılımla güçlendi.
Seçilmişler atanmışlardan daha çok hizmet eder. Özel idare zamanındaki hizmetlerden daha fazla hizmet aldığımızı düşünüyorum ki bunun da örneğini yaşıyoruz, görüyoruz şu an.
Hizmet konusunda sınır yok vaziyette, gerekli konuda her türlü çabayı gösterdiler. Yani ne olursa olsun. Yani şimdi şurada şu şöyleymiş, bu böyleymiş demenin bir şeyi gereği yok. Önemli olan nedir? Hizmettir. Biz bir vatandaş olarak da hizmeti kimden gördüysek memnuniyeti ondan duymamız lazım.
Valla herkes iyi diyor. Yani CHP'li, MHP'li herkes iyi diyor.
Burhanettin Kocamaz başkanlığında yeni bulvarlar, genişletilen yollar, yeni batçık projeleriyle Toroslar Akdeniz'e, Yenişehir'e, Mezitli'ye, otoban bağlantılarıyla tüm Türkiye'ye bağlanıyor. Toroslar adı gibi büyük, güçlü, kalıcı hizmetlerle modern bir kent olma yolunda hızla ilerliyor. Yeşil, temiz, barış kenti Mersin Büyükşehir'den büyük hizmetler. Bugünün Mersin'i, Mersin Büyükşehir Belediyesi yüzlerce araçlık dev filosuyla 7/24 uyumayan, hizmet üreten bir büyük şehirdir.
Rıfat Uslu Caddesi Vazoğlu Kavşağa bağlanan bir yolumuz. Mithat Toroğlu'ndan yıkıma başlandı. Önümüzdeki aylarda bizim mahallemizdeki yıkılması gereken yerlerde yıkılacak. En kısa zamanda da inşallah bu yolumuz Toroslara kazandırılacak.
Kırsalla ilçe merkezleri birbirine yeni yollarla, maddi ve manevi yatırımlarla bağlandı.
En büyük hizmet bizim yıllardır yapılamayan Kayrak Geçtiği Yüksekova arasında bir bağlantı yolumuz vardı. Deri yolu diye adlandırıyor. Bu yolumuz bizim yapıldı ve asfalt yapıldı. Genişletildi, asfalt oldu. Bunun devamında Hangedi dediğimiz Aslanköy yoluyla Fındıkpınarı arasında bir grup yolu var. 23 kilometre. Bunun asfaltlama çalışması ve yama çalışması yapıldı. En büyük hizmet bu. İnsanlar belediyeden en büyük bunu bekliyor zaten.
Değirmendere Alanyalı arası 8 kilometredir. Arada bir de Kızılkaya mahallemiz var. Çok dardı yollarımız. Yani iki tane araç birbiriyle karşılaştığında bir tanesi geri gitmek zorunda kalıyordu. Ama şu an Büyükşehir Belediye'miz tarafından yolumuz genişletildi, asfaltlaması yapıldı. Şu an iki tane araç yan yana gidecek durumda.
Son 3 yılda tüm Mersin'e 780 kilometresi sıcak asfalt, 260 kilometresi yol genişletme, yeni yol açma, bakım ve onarım dahil olmak üzere yaklaşık 5000 kilometre. Bir başka ifadeyle Türkiye'nin çevresinin yaklaşık yarısı kadar asfalt yol inşa edilerek bir rekora imza atılmıştır.
Toroslar'da Burhanettin Kocamaz'ın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda geçmiş 3 yıllık hizmet süresince toplamda 293 kilometre, bir başka deyişle Mersin-Gaziantep mesafesi kadar asfalt yol yapılarak tarihi bir hizmet rekoru kırılmıştır. 88 bin metre kaldırım, 70 bin metre içme suyu hattı yenileme, 72 bin metre yeni içme suyu hattı. Kırsaldaki mahallelerimize sulama amaçlı 31 bin metre sulama borusu, binlerce üreticimize tarımsal bilgi ve Ar-Ge eğitim çalışmaları, yüksek verim ve bol kazançlı yeni çeşit ve ürün denemeleri.
Gerekli ekipleriyle, grederiyle, dözeriyle biz orada tek bir ev olmama rağmen ben şu an için yani istediğimiz vakitte bizim yanımıza gece de olsa yolumuzu açtılar.
Burhanettin Kocamaz Başkanımız dini ve milli bayramlarda milletimizi birbirine kaynaştırıyor. Bundan çok memnunuz.
Tüm ilçelerimizde, mahallelerimizde milli manevi değerlere, toplumu kaynaştıracak, kardeşleştirecek etkinliklere öncülük ediyoruz. 2014 yılında hizmet sınırları 25 kat artan Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi MESKİ, 2014-2016 yılları arasında tüm Mersin'de içme suyu boru hattı döşemede, kanalizasyon boru hattı döşemede 7/24 özverili çalışmalarıyla olağanüstü bir rekora imza atmıştır.
Mahallemizde bir fırın inşaatı yeri vardı. O atıl durumda olan, madde bağımlılarının uğrak yeri olan bir mekanı bugün aşevi olarak sadece bizim mahallemize değil, Toroslar'daki tüm yoksul ailelere kazandırdı.
Üretilen bu değerler bir kişinin değil, bir kentin birlikte bilgi ve deneyim, özveri ve sevgiyle yönetilmesinin başarı hikayesidir.
Vatandaş Büyükşehir Çağrı Merkezi'ni arıyor. Yolda kazalı köpekler, kediler oluyor. Hemen barınak ekibi ambulansla gidip hayvanı Büyükşehir Hayvan Barınağı'na getiriyor. Oradaki veterinerler operasyonla hayvanı iyileştiriyorlar.
Eskiden köyümüzde tek dolmuş vardı. Günde bir sefer çalışıyordu. Sabah gidip öğlen geliyordu. İşlerimizi şehirde daha rahat göremiyorduk. Ama şu an akşam, sabah, öğlen 3 defa araba var. İşlerimizi rahat görüyoruz ve istediğimiz zaman gidip gelebiliyoruz şehire.
Şimdi şehir hastanemiz hükümetimiz tarafından açılışı yapıldı ama bu şehir hastanesinin arsası Toroslar Belediyesi tarafından verildi. Büyükşehir Belediyesi tarafından da çevre düzenlemesi yapıldı. Yani Mersin'imize kazandırılmış çok büyük bir hizmet olarak düşünüyorum. O yol bağlantısı da olmazsa olmazıydı şehir hastanesinin. Onu da başardıkları için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
İnsana hizmet üretmek için uzak diye bir yer bilmiyoruz. Uzakları yakın, insanları insanca yaşam kalitesinde kardeş etme azmiyle çalışıyoruz. Yaptığımız yollarla, kurduğumuz yapılarla yalnızca insanları, araçları, ürünleri değil, gönülleri, kalpleri de birleştiriyoruz. Şehri ve hayatı hepimiz için sürdürülebilir bir hizmet kalitesiyle taçlandırıyoruz.
Her türlü konuyu kendisiyle konuşabilmemiz. Ondan sonra telefonumuza devamlı çıkıyor. Hiçbir zaman açtığımız zaman hayır denmiyor. Telefonumuza çıkıyor ve sorunlarımızı biz dile getirebiliyoruz. Uyarı sistemi denen bir sistem kuruldu. Bu önceden bize 2 gün öncesinden don olabileceğini, fırtına esebileceğini ve hayvansal, tarımsal da bahçelere olacak zararlı önceden haber veriyor Büyükşehir telefonla.
Farklı çıktılar yapıldı, yollarımız genişledi yine. Göbeklerimiz küçüldü, büyüdü. Işıklandırmalar oldu, iyi oldu yani.
Burhanettin Bey'in bir ırkçılık yaptığını düşünmüyorum. Türküyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle bütün toplumumuza, toplumumuzdaki bütün insanlara eşit olarak davrandığını düşünüyorum.
Toroslar gerçekten Mersin'in göz bebeği bir beldemiz, bir ilçemiz. Alnı açık, başı dik gezen insanların bulunduğu bir bölge. Dolayısıyla sizler 30 Mart öncesi bize güvendiniz. Biz de sizlerle beraber alnımız açık, başımız dik dolaşıyoruz. Verdiğiniz görevi en iyi şekilde yerine getirmeye gayret ediyoruz. Bizlerden duanızı eksik etmeyin. Allah hepinizden razı olsun.
Derdimiz hizmet, sevdamız memleket. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz.